Aldanırım. Anasını sattığımın dünyası. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Kafayı koşarım da kollara yolları. Kör olur gözlerim seviyorken. Kendime masallar anlatırım. Dillere düşerim. Eller şöyle. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Severim delice. Severim delice. Sonuna bakmam. Aslında ben olsam mesela bütün gece slow şarkılar söyleyip sizi bunalıma sokmak isterim. İster misin baba? Yani mesela haydi Abbas vakit tamamlardan bir ateşim yanarım. Efendime söyleyeyim. Yani bütün sanat müziklerini döşeyebilirim istiyorsanız. İster misin? Ama ben istiyorum ki Ozi, yani hep oturuyorsunuz zaten. Ben istiyorum ki kırk yılın başında Serdar gelmiş. Bizi bir araya toplamış. Yani benim canıma minnet. Ben hiç karışmıyorum ama şu masa kalkmadığı sürece huzura eremeyeceğim. Vallahi ermeyeceğim. Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem kamp ateşi yürek kanatır. Sen acıyı bırak, gelen gideni elbet aratır. Aşk sana göre mi? O aşkımızın bitiş töreni. Bak içim yanıyor süreni. Beni küstürdün aşka, Allah istemedi. Üzmüyor beni artık terk edip gidişin. Tehdit ettiğin anda siz başlıyorsunuz. Şimdi yazdım teker, çektiğim mesajları okumadan dönüp özür dilersem aman hiçbir şey bulma canıma minnet.
Mektupları
Diyorsun sen de ya. Ha illa müzik dursun oturayım. Baba ben elli yaşını geçtim hala oturmuyorum ya. Bir de onca hastalığa onca şeye rağmen. Bir şey söyleyeceğim. Ee, çok iyi hatırlıyorum daha dün gibi. Evet bak öyle kaldılar güzel. <laughs> Kemal abi şu şarkıyı hatırlatır mısın?
Sene iki bin bir. Çeşme, Bodrum, Marmaris, Antalya, her yer Serdar Serdar çalıyor. O yılların en güzel, en unutamadığım şarkısı. İyi ki yazmışım. Seni öpmesi bile kabahat. Ellerimiz sağda.